Boks tarihinin en iyisi kim diye sorarsanız birçok isim duyabilirsiniz. Ama gerçek efsaneler arasında tek bir isim parıldar: Sugar Ray Robinson. Muhammed Ali'nin bile "Ben onun sadece gölgesiyim" dediği adam, hızın, tekniğin, gücün mükemmel birleşimi. Öyle ki pound for pound terimi onun için yaratıldı. Ancak bu büyük yetenek büyük bir trajediyi de beraberinde getirdi. 24 Haziran 1947'de Jimmy Doyle ile karşı karşıya geldiğinde bu maçın tarihe sadece bir zafer olarak değil, bir trajedi olarak kazanacağını bilmiyordu. Robinson'ın yumrukları o kadar güçlüydü ki Jimmy Doyle o gece bir daha asla uyanamadı. Bu, bir şampiyonun yaşamak zorunda kaldığı en ağır yüklerden biri oldu. Ama bu sadece ringde yaşananların hikayesi değil. O, yoksulluktan zirveye tırmanan bir savaşçı, boksu sanata dönüştüren bir usta ve zirvedeyken bile düşüşü yaşayan bir adamdı. Peki onu yenilmez kılan neydi? Neden hala tüm zamanların en iyisi olarak anılıyor? İşte Sugar Ray Robinson'ın inanılmaz hayatı. Walker Smith Jr. 3 Mayıs 1921'de Georgia, Vidalia'da doğdu. Henüz hatırlayamayacağı bir yaştayken babasının daha iyi koşullar sunması nedeniyle Detroit, Michigan'a taşındı. Walker burada Joe Louis ile komşu oldu. Efsane ağır sikletin antrenman çantasını taşıyarak onunla vakit geçirdi. Tarihin gördüğü en büyük boksörlerden ikisi aynı mahalleden çıkmıştı. Sonrasında Floyd Mayweather ve ailesi, Claressa Shields, Chris Byrd, Leon Love, Dirrell kardeşler gibi isimler de bu bölgeden çıkarak dünya boksuna adını altın harflerle yazdıracaktı. Walker Smith Jr. Detroit'te çok uzun süre kalamadı. Annesi babasının ilgisizliğine daha fazla dayanamayarak Walker 11 yaşındayken iki kızı ile birlikte Harlem'a taşındı. Robinson, Harlem'daki ilk zamanlarında Times Meydanı'nda sokak dansları yaparak para kazanıyordu. Dans konusundaki idolü Bojangles Robinson kadar iyi olmaya çalışıyordu. Dansçı Robinson'ın ayakları tıpkı Detroit'ten tanıdığı ağır siklet Joe Louis gibi çok hızlıydı. Walker da bu isimler gibi hızlı ayaklara sahip olmak için dans etti. Dans dışında da sokaklarda bazı dümenler çevirerek yolunu bulmaya çalışıyordu. Walker'ın annesi sokaklarda çok fazla zaman geçiren oğlu için endişelenmeye başlamıştı. Walker'ın kendisini korumasını öğrenmesini istiyordu. Düzenli olarak gittiği kilisenin bodrum katında George Gainford isimli bir adam tarafından işletilen boks salonuna oğlunu yazdırdı. Walker burada kendini geliştirdi. İlk maçına 15 yaşındayken çıktı. Yaşı tutmadığı için başka bir boksörün Amatör Atletik Union lisansını kullanmıştı. Lisansını aldığı boksörün adı Ray Robinson'dı. Ray Robinson ismi o günden sonra Walker Smith Jr.'ın yeni adı oldu. Antrenör Gainford bu çocuğun ringde hareketleri, dövüş stili bir şeker kadar tatlı dedikten sonra Sugar yani şeker lakabını aldı. Sugar Ray Robinson efsanesi işte böyle doğdu. Gazeteciler de bu ismi benimsediler. Onlara göre Sugar Ray Robinson, Sugar Walker Smith Jr.'dan kulağa daha hoş geliyordu. Yeni adıyla Sugar Ray Robinson, 1939 yılında 18 yaşındayken tüy siklette altın eldivenler turnuvasını kazandı. 1940'ta aynı başarıyı hafif siklette tekrar edince amatörde misyonunu tamamladığını düşünerek aynı yıl profesyonele geçti. Profesyonel olma kararını aldığında amatör kariyerinde 85 maçta yenilgi yüzü görmemişti.
19 yaşındayken 100 dolar için çıktığı ilk profesyonel maçında Joe Echevarria'yı knockout etti. İlk 40 maçının hepsini kazanırken yenilgiye uğrattığı bu rakiplerin 7 tanesi geçmiş ya da gelecek dünya şampiyonu boksörlerdi. Bu dönemde kendisine taçsız kral lakabı takıldı. Çünkü savaş sonrasına kadar ünvan maçına çıkmasına izin verilmemişti. Bu denli başarılı olmasına rağmen ünvan maçına çıkmamasının nedeni o dönemin boks ve mafya ilişkileriydi. Sugar bu mafya işlerinden ve bağlantılarından uzak durmaya çalışıyordu. Bu nedenle de ünvan maçına çıkması yıllarca ertelendi. 1946'da 2. Dünya Savaşı bittikten sonra 15 round sonunda Tommy Bell'i puanla yenerek yarı orta siklet ünvanını kazandı. Bell o knockout'u hatırlarken bana ikili kombinasyon yaptı. Sol ya da sağ hangisini önce vurdu bilmiyorum. Canım da acımadı. Sonrasında hareket etmek istedim. Fakat bacaklarımın benimle gelmediğini fark ettim. Kafamın üstüne düştüm demişti. Sugar Ray Robinson'ın Cleveland'dan arkadaşı Rogers Price, Cleveland Arena'da yapılacak maç öncesi şampiyon boksörü kendi evine davet etti. Robinson arkadaşının nazik teklifini geri çevirmedi. Maçın tarihi 24 Haziran 1947 olarak belirlenmişti. Robinson yarı orta siklet unvanını kendisinin dahi unuttuğu bir sayıda daha korumak için ringe çıkacaktı. Rakibi Los Angeles'tan 22 yaşındaki genç bir boksör olan Jimmy Doyle'du. Jimmy Doyle genç yaşına rağmen 52 profesyonel maça çıkmış. Bu maçların 42 tanesini kazanmıştı. Bu maç genç Doyle için hayatının fırsatıydı. Birçoklarına göre dünyanın gelmiş geçmiş en iyi boksörüne karşı ünvan maçına çıkacaktı. Sugar Ray Robinson, Jimmy Doyle maçına kadar 82 maçta sadece bir kez yenilmişti. Doyle maçının ardından da 52 maçta yenilgi yüzü görmeyecekti. Günümüzde yenilgi yüzü görmemek çok önem taşırken o dönem Sugar Ray Robinson'ın yenilmezlik serisi istatistikçileri zorlayacak, matematikçileri sıkıntıya sokacak sayıdaydı. Robinson eşyalarını Price'ın misafir odasına yerleştirdikten sonra rahat bir uyku çekmek için yatağına uzandı. Yarınki dövüş aklından geçiyordu. 82 maçlık kariyerinde sadece Jack LaMotta'ya mağlup olmuş. Onu da 3 hafta sonra zamanı geri alarak ilk maçta yenildiği salonda Detroit Olympia'da mağlup etmeyi başarmıştı. Böylece insanların hafızasında Detroit Olympia'da son kazanan isim Robinson olarak kalmıştı. Genç Doyle, LaMotta kadar sağlam bir boksör değildi. Robinson üstün tekniğiyle kolay bir galibiyet alabilirdi. Maçın başlarında çok da zorlamaz. 6. rounddan sonra Doyle'un gardı düşünce direkleriyle maçı koparırdı. Tecrübeli eldiven bu düşüncelerle uykuya daldı. Robinson gecenin ortasında kendi çığlığına uyandı. "Ayağa kalk, ayağa kalk" diye bağırıyordu. Rüyasında maçın içindeydi. Doyle'u fena halde hırpalamıştı. 8. roundda genç boksörü yere indirmiş ve knockout etmişti. Doyle ayağa kalkamıyordu. Hareketsiz bir şekilde kanvasın üstüne uzanmıştı. Robinson avazı çıktığı kadar bağırıyor. Doyle'un ayağa kalkması için çırpınıyordu. Ama Doyle yerden kalkamadı. Kanvasın üstünde cansız bedeniyle öylece kala kalmıştı. Robinson terler içinde uykusundan uyandıktan sonra gece boyunca uyuyamadı. Odada yatağın çevresinde dolanıp durdu.
Robinson gün boyunca aklından bu kabusu atamadı. Doyle'un cansız bedeninin kanvastaki duruşu onun bu maça çıkma isteğini tamamen yok etmişti. Sonu korkunç bir sonla biten bu trajik rüya Robinson'ı çok etkilemişti. Maçtan çekilmek istediğini yetkililere bildirdi. Bu ani ve beklenilmeyen karar maçı gerçekleştiren ve bu maçın gerçekleşmesi için hatırı sayılır miktarda para yatıran promotörlerin hiç hoşuna gitmedi. Ünvan maçının gerçekleşmesi gerekiyordu. Promotörler küçüklüğünde bir kilisenin bodrum katında boks yapmaya başlayan Robinson'ı ikna etmek için Katolik bir papazı kampa getirerek şampiyon boksöre bunun sadece bir rüya olduğunu anlatmasını istediler. Robinson papazla konuştuktan sonra maça çıkmaya karar verdi. Cleveland'da binlerce kişi önünde 8. roundda müthiş bir solla Doyle'u yere serdi. Doyle hızla yere düşerken bilincini kaybetmişti. Kafasının üzerine kanvasa düştü. Bir daha bilinci yerine gelmedi. Ring görevlileri onu sedye ile dışarı aldılar ve acil bir şekilde hastaneye götürdüler. Robinson da maçın ardından hemen hastaneye gitti. 22 yaşındaki genç boksör Jimmy Doyle, knockout gerçekleştikten 17 saat sonra beyin kanaması geçirerek hayatını kaybetti. 30 yaşından önce sadece bir kez yenilmişti. Çıktığı ilk 131 maçta bu sayı hiç değişmedi. Sadece bir yenilgisi vardı. O isim Jack LaMotta'ydı. Motta'ya mağlup olduktan sonra intikamın soğuk değil sıcak yenmesi gereken bir yemek olduğunu düşünerek 3 hafta sonra LaMotta'yı ezici bir şekilde yendi. Sonra o ilk mağlubiyetin acısı tam olarak geçmemiş olacak ki LaMotta'yı kariyerinde 4 defa daha yendi. LaMotta'nın elinden orta siklet unvanını aldı. 14 Şubat 1951 günü yapılan Robinson'ın orta siklet ünvan maçında aldığı ve LaMotta'yı perişan ettiği bu tarihi maç literatüre Sevgililer Günü katliamı olarak geçti. LaMotta bir röportajında hayatım boyunca Sugar'dan o kadar çok dayak yedim ki nasıl şeker hastalığına yakalanmadım anlamıyorum demişti. Boks tarihçisi Herb Goldman iki boksörün birbirine tam zıttı olduğunu ve birinde olan özelliklerin diğerinde olmadığını ifade etmiştir. Ona göre LaMotta sokakların adamı, Sugar Ray Robinson ise daha klas ve ideal bir boksörün sembolüdür. Boks yazarı Thomas Hauser Sevgililer Günü katliamı ile ilgili şu yorumu yapmıştır. Sugar Ray Robinson o gece LaMotta'yı bir boksör knockout edilmeden ne kötü dövülürse o şekilde dövdü demiştir. LaMotta ise o maçı iyi hatırladığını ve inadı yüzünden başına gelenlere dair şunları söylüyordu. İyi ki maçı durdurdular, yoksa ölecektim. İnatçılığım yüzünden yere düşmüyordum. O da beni düşürmüyordu ama sonsuzluğa inanmamı sağlayacak bir dayak yiyordum. Bitmiyordu demişti. Herkesi yenmişti. Rocky Graziano, Olsen ve diğerleri. Yeni hedefler gerekiyordu. 1952 yılında hiç düşünülmemiş bir şey yaptı. Joe Maxim ile hafif ağır siklet unvanı için, yani kendi sikletinin iki siklet yukarısındaki 7 kilo fazla bir adamla dövüşmeye karar verdi. Sugar Ray Robinson 14. rounda çıkamadı. 13 round boyunca skor kartlarında öndeydi ama salonun sıcaklığı önemli bir etkendi. Hayatındaki ilk teknik nakavtlı yenilgisini aldı. Goldman'a göre Sugar o günden sonra bir daha asla eskisi gibi olmadı. Pratik olarak gidebileceği en üst noktaya gitmişti.
Bu maçtan sonra emekli oldu. Sonrasında şov dünyasında şarkıcılık yaptı ama işin ekonomik tarafı beklediği gibi gitmedi. 1954'te para için geri döndü. 7 maç sonra orta siklet ünvan maçına çıktı. Gene Fullmer'a ilk maçı kaybettikten sonra hem rövanşı hem de ünvanı aldı. Bitirici içgüdüsü ve refleksleri hala yerindeydi ama artık daha kırılgan bir yapıdaydı. Yaşı 36 olmuştu. 4 yaşına kadar dövüşmeye devam etti. 19 yaşından 44 yaşına kadar 25 sene dövüştü. Fullmer'ı 4. round sırasında knockout ederken attığı sol kroşe literatüre mükemmel yumruk olarak geçti. LaMotta gibi İtalyan-Amerikalı bir boksör olan Basilio'yu rövanş maçında yenerken 5. Dünya Şampiyonluğu unvanını kazandı. 1951 yılına dönersek o yıl 11 maça çıktı. O yılların özelliği Sugar'ın bir ağır siklet gibi Avrupa turnesi yapmasıydı. Bu turnede Türkiye'nin ilk profesyonel boksörü Garbis Zakaryan ile de sparring yaptı. LaMotta'yı yenip orta siklet kemerini aldıktan sonra kendisine Amerika'da rakip kalmamıştı. Almanya, Belçika, Fransa, İsviçre, İtalya ve Britanya'da maçlara çıktı. Avrupa'nın lüks, insanı büyüleyen şatafatlı hayatını kendini kaptırınca Britanyalı rakibi Randy Turpin'e yenildi ve kariyerindeki ikinci mağlubiyetini aldı. Tıpkı LaMotta yenilgisinde olduğu gibi arayı hiç açmadan 2 ay sonra New York'taki rövanş maçında adam akıllı çalışarak Turpin'i insafsız bir şekilde yendi. Yeniden zirveye çıktı. Bu süre zarfında eski ya da gelecekte ünvanı kazanacak 23 dünya şampiyonunu mağlup etmeyi başardı. 1958 yılında tarihte 5 siklette dünya şampiyonu olan ilk boksör oldu. 1962 yılında 41 yaşındayken hala ünvan peşindeydi. 6. kez ünvanı kazanmak istiyordu. 1965'te son maçında yenilerek boksa veda etti. Hayatının son dönemlerinde Alzheimer ile mücadele etti. 67 yaşında Los Angeles'ta vefat etti. Arkasında 200 profesyonel maç, 108'i knockout olmak üzere 173 galibiyet ve tarihin en iyi yarı orta siklet boksörü olma onuruna erişmiş bir miras bıraktı. Thomas Hauser'in ifadesiyle onun mirasını açıklamak çok kolay. Sugar Ray Robinson ringde her şeye sahip olan tarihin en iyi boksörüydü demiştir. Robinson'ın sikletler arasındaki başarısı ona gazeteciler ve boksseverler tarafından pound for pound, yani siklet fark etmeksizin en iyi boksör yakıştırmasını beraberinde getirdi. Bu terimin ilk kez ortaya çıkmasını sağlayan boksör oldu. Yıllar geçse de bugün bu yakıştırma devam etti. 1964 yılında efsane Ring dergisi Robinson'ı tarihin en iyi 100 boksör sıralamasında birinci sıraya yerleştirdi. Muhammed Ali Robinson için kral, usta, idolüm tabirlerini uygun gördü. Ali'nin 1964'te Sonny Liston'ı yenerken kullandığı meşhur Matador stilini Robinson'dan aldığı söylendi. Muhammed Ali'nin antrenörü Angelo Dundee küçük yaşlardan itibaren Robinson'ı New York ringlerinde izlemeye başlamış, ona hayran olmuş bir isimdi. Robinson'ın ringdeki adeta yere dokunmadan uçuyormuşçasına hareket etmesini hayranlıkla izlemişti. Yıllar sonra Muhammed Ali'de gördüğümüz şey bu stilin ringe yansımasıydı. Angelo Dundee, Sugar Ray Robinson'dan gördüklerini Ali'ye aktarmıştı.
Robinson ringdeki hareketlerini, geriye kaçışlarını, yumruk atma stillerini kilisenin bodrum katındaki antrenörü Gainford'dan öğrendikleri ve Joe Louis'den gördükleriyle şekillendirmiştir. Rakiplerini knockout ederken güçlüdür ama LaMotta'yı indirememiştir. Evet, LaMotta'dan daha iyidir ve onu roundlar boyunca dövmüştür ama LaMotta'nın iradesi güce karşı koyabilmiştir. İnsan iradesi en iyinin ve gücün önüne geçmiştir. Evet, Robinson Doyle'a o son öldürücü yumruğu vurmuştur ama bunun olmaması için maçın iptalini isteyen, hastanede saatlerce rakibinden güzel bir haber duymak için bekleyen ve yıllarca Doyle'un ailesine para gönderen şefkatli insan da odur. Sugar Ray Robinson her şeye rağmen üstün boksördür. Tarihin en iyisidir. Güce değil ama en iyiye ulaşma arzusuyla bu hedefini gerçekleştirirken standartları belirlemiş ve bunu bazen güçsüz bir şekilde, bazen korkarak, bazen de şefkatli bir yürekle yapmıştır. Boks otoriteleri tarafından tarihin en iyisi olarak gösterildi. Bugün Floyd Mayweather'ın kendisi için kullandığı "ben gelmiş geçmiş en iyi boksörüm" terimini sporcular, yazarlar ve antrenörler Sugar Ray Robinson için kullandı. Sugar Ray Robinson sadece bir boksör değildi. O boksun kendisiydi. Hızı, tekniği ve rakiplerini çaresiz bırakan yeteneğiyle bir nesle ilham verdi. Muhammed Ali'den Floyd Patterson'a kadar birçok şampiyonun örnek aldığı bir efsane olarak tarihe geçti. Ama her büyük hikaye gibi onunki de zirveden düşüşe, şöhretten yalnızlığa uzandı. Ne kadar büyük olursanız olun, zaman herkesi yener. Ama ringler onu asla unutmadı. Bugün bile boks konuşulurken bir soru sorulur. Gerçekten ondan daha iyisi var mı? Cevabı belki de hepimiz biliyoruz. Sugar Ray Robinson boksun ölümsüz kralı olarak kalmaya devam edecek. Eğer bu efsanevi hikaye sizi etkilediyse videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve yeni videolar için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki efsanevi hikayede görüşmek üzere, hoşça kalın.